Allah'ın selamı üzerinize olsun çok değerli arkadaşlar. E, iki bölümü isim tamlamasıyla ilgili iki bölümü iyice anladıktan sonra farklı bazı cümle kalıpları var. Bunları da başka metinlerde görebilirsiniz. Onun için kitabınızda olmasına rağmen tekrar burada da işlemeyi düşündüm farklı bir ders olarak. Kalıplar arkadaşlar farklı şekillerde gelebilir. Hepsi de aynı manaya gelse de isim tamlamasıyla alakalı olarak bunlara da bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar burada üç tane cümle var. Şimdi saati nev'uha ceyyidün. Dikkat! Burada isim tamlaması yok gibi gözüküyor değil mi? Öyle zannedebilirsiniz. Yani zamirli isim tamlaması değil de hani iki tane e, yan yana gelip de isim tamlaması görünümünde olmayan zamir harici. Ama e, zamir alan isimler de aslında nedir? Tamlamadır. Bakalım şimdi saati, saatim. Nev'uha, onun cinsi ceyyidün, iyidir. Biz bunu nasıl ifade ederiz? Saatimin cinsi iyidir. Buradaki e, müptedadır aslında saati. E, isimle başladığı için isimle başlayan cümleler müpteda olur. Burası müpteda. Peki haber hangisi? Bakın haber bir cümle. Haber bir isim cümlesi. Kendi içinde isim cümlesi. Aa, şurası başka bir yerde bağımsız olarak nev'uha ceyyidün, onun cinsi iyidir, onun nev'i çeşidi iyidir diye bağımsız bir cümle olarak görebilirdik. Haber bir e, isim cümlesi olarak saati müptedasının haberidir arkadaşlar. Mahallen merfu haberidir. Haber merfu olduğu için. Görüyorsunuz saati nev'uha ceyyidün, bu ha nereye gidiyor? Saatiye gidiyor. Saati müpteda. Hatta saatin kelimesi muzaf. Şuradaki mütekellim yası muzafun ileyh. Mahallen mecrur muzafun ileyh. Tabi mütekellim yası olunca bu saatin harekesi belli olmaz değil mi? Ha, şimdi burası müpteda. Kalan şu kısım isim cümlesi, isim cümlesi kendi içinde müptedası ve haberi var. Bu böylece cümle olarak mahallen merfu olarak saati müptedasının haberi arkadaşlar. Ha, kendi içinde nasıl yapıyoruz bu sefer? Nev'u müpteda aynı zamanda muzaf, ha muzafun ileyh.
Mahallen mecrur, muttasıl zamir, mahallen mecrur. Mahallen esre mahallesinde yani. Ceyyidün de nev'u müptedasının haberi arkadaşlar. Onun içinde merfu. Ha şimdi bu cümle böyle de söylenebilir. Saatim onun cinsi iyidir de denilebilir. Ama biz ne diyoruz? Saatimin cinsi iyidir diyoruz. Ha şimdi şöyle de söylenebilir arkadaşlar. Bakın. Saati ceyyidetün nev'i. Bak burada başlı başına şekil olarak bir isim tamlaması. İki isim yan yana gelmiş. El takısı yok başında. E, ikinci isimde el takısı var. Ve de esreli. Bu tam bir isim tamlaması görünümünde. Yani iki ayrı isim zamirsiz gelmiş. Ha şimdi bunu nasıl irabını yaparız? Saati müpteda saatim. Ceyyidetün nev'i haber. Haber bir isim tamlaması olarak gelmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Saatim cinsi iyi olandır. Bunların hepsi aynı manada. Saatim cinsi yani çeşidi iyi olandır. Yani saatimin cinsi iyidir. Aslında hepsi aynı. Şimdi saati müpteda, ceyyidetün nev'i haber. Haber ama burada olduğu gibi bir isim cümlesi değil. Sadece bir tamlama. Saati müpteda, muzaf muzafın ile, ceyyidetü haber, aynı zamanda muzaf, en nev'i muzafın ileyh ve mecrur. Şimdi bu aslında şu demektir. Nev'u saati ceyyidün. Bu kalıbı daha rahat anlarsınız. Nev'u saati ceyyidün. Saatimin cinsi iyidir. Nev'u müpteda, aynı zamanda muzaf, saati muzafın ileyh. Mütekellim yası için saati tekrar hani muzaf. E, şuradaki mütekellim yası muzafın ileyh. Sanki zincirleme tamlama ama e, zamir ifade etmiş mütekellim yası. Şimdi nev'u müpteda demiştik. Ceyyidün de haber arkadaşlar. Ceyyidün de haber. Saatimin cinsi iyidir. Haber biliyorsunuz hüküm koyan kısım. Haber merfu. Buna benzer bir başka örnek. Füstanuha. Onun elbisesi. Levnuhu cemilun. Rengi güzeldir. Yani onun elbisesinin rengi güzeldir. Görüyor musunuz? Füstanu burada müpteda, aynı zamanda muzaf, ha kısmı muzafın ileyh.
Şimdi füstaniha müpteda aynı zamanda. Levnuhu cemilun bir isim cümlesi. İsim cümlesi mahallen merfu olarak füstan müptedasının haberi arkadaşlar. Kendi içinde tekrar levnü müpteda hu. E şimdi levnü hem müpteda, müpteda ayrı bir isim cümlesi olarak levnü müpteda muzaf hu kısmı muzafun ileyh. Hani zamir alan isimler muzaf muzafun ileyh oluyordu. Cemilun da levnü müptedasının haberi. Onun elbisesi rengi güzel olandır. Yani elbisesinin rengi güzeldirin Arapçada söyleniş şekilleri bunlar. Füstanuha cemilul levni. Onun elbisesi rengi güzeldir. Yani aynı mana ama bu sefer haber bir isim tamlaması olarak geldi. Buradaki gibi cümle olarak gelmedi. Füstaniha müpteda, e, müpteda muzaf muzafun leyh'ten oluşuyor zamir aldığı için. Cemilu haber, aynı zamanda muzaf, levni muzafun leyh. Bu aynı zamanda şu demektir. Levnü füstaniha, bunu daha rahat anlarız bak. Levnü füstaniha, onun elbisesinin rengi cemilun güzeldir. Küllü dırdırın haber diyorduk hatırlarsanız. Yani dirdırla biten kısım haber. Cemilun kısmı haber. Levnü müpteda, aynı zamanda muzaf, füstani muzafın leyh. Ha için füstani tekrar muzaf, ha muzafın ileyh. Cemilun da levnü müptedasının haberi. Aslında şurada arkadaşlar bunları durdurup tekrar inceleyin. Şurada altına yazılmış halde var. Ehi, kardeşim, melabisuhu nazifetun. Onun elbiseleri nazifetun, temizdir. Ehi derken yine isimle başladığı için müpteda, mütekellim yası aldığı için her zamir alan isim muzaf muzafın lehtir. Dolayısıyla müpteda bir tamlamadan oluşmuş ama alimler diyor ki asıl olan ilk kelimedir, öbürü onu e, tamamlamış oluyor. Yani yine muzaf muzafın ileyh. Melabisu kısmı arkadaşlar bakın şurası ayrıca altı çizili olan melabisuhu nazifetun kısmı isim cümlesi olarak bağımsız olarak bir yerde görebilirsiniz. Hikayelerde falan yani veya ayetlerde tek başına da görülebilir. Onun elbiseleri temizdir demek. Ama arada nokta yok. Tek bir cümle burası.
Kardeşimin elbiseleri. Bakın bu tip cümlelerde müptedaya dönen bir zamir olur arkadaşlar. Melabisuhu. Şimdi e, bu nereye gidiyor? Hu kardeşe gidiyor. Onun elbiseleri. Ha, nazifetün nereye gidiyor? Melabisi e, söylemiş oluyor. Onun elbiseleri. Hani her akılsız çoğul tek bir müennes hükmündedir. Nazifetün. Bakın onun elbiseleri temizdir derken buradaki nazifetün melabisuhu müptedasının haberi. Ha, bu ikisi beraber ehi müptedasının cümle olarak haberi. Cümleler mahallen irab alırlar. O zaman ne diyoruz? Haber merfudur. O zaman mahallen merfudur. Yani konumu itibariyle ötre mahallesindedir bu isim cümlesi. Kardeşimin elbiseleri temizdir. Çoğul olduğu için bak libas demedi, melabis. Her çoğul tek bir müennes hükmünde, onun için nazifetün. Tek müennes nasıl gelir? Böyle tek kelimeye kapalı T sıfat gibi yani. Nazifetün temiz. Ha, bu cümle şöyle de ifade edilebilir. Ehi nazifül melabisi, kardeşim elbiseleri e, temizdir. Yani kardeşimin elbiseleri temizdir. Ehi müpteda, nazife haber, aynı zamanda muzaf, el melabisi muzafun leh olduğu için mecrur. Peki bu aynı zamanda ne demektir? Melabisü ehi nazifetün. Kardeşimin elbiseleri temizdir. Şimdi melabisü burada müpteda, aynı zamanda muzaf, ehi muzafun ileyh. Kendi içinde tekrar ehi muzaf muzafun ileyh. Nazifetün de melabisü müptedasının haberi. Akılsız çoğul tek bir müennes hükmünde, haberde merfu. Evet sevgili arkadaşlar, bunları e, durdurup izleyin. Bir de muzaf olarak kullanılan edatlar var. Yani tek başına değil de cümle içinde kullanılıyor. Bakın mesela inde bir zarf. E, aynı zamanda leda, ledün hepsi de aynı manada bunların katında, yanında. Mesela el gaybu indallah. Gayb Allah'ın katındadır, Allah'ın yanındadır. El gaybu müpteda, indallahi kısmı haber, aynı zamanda inde muzaf, Allahi muzafın ileyh. Tabi görüyorsunuz inde e, zarf olarak böyle zarflar mansup geliyor genelde. Bağda, bak bağda bazı birkaç. Mesela durdurup bunlara bakın arkadaşlar. Ba'dul evladi. Ha, tabi e, zarf bazı birkaç edat.
E, Badul evladi, badu burada müpteda, badul evladi çocukların bazısı, e, yesbahune yüzüyorlar, fil mesbahi havuzda yüzüyorlar ve baduhum yel'abunel kürete, bazısı da top oynuyorlar. Dune den başka, siz, sız manası var. La ta'budu, bakın nehi hazır. Kulluk etmeyin, tapmayın. Min ile beraber geliyor ve sonunu esre yapıyor. Min dunillahi, Allah'tan başkasına ibadet etmeyin, kulluk etmeyin. La ta'budu min dunillah. Nunun düşmesinden nehi hazır olduğunu anlıyoruz. Ta'budune olsaydı, la ta'budune olsaydı kulluk etmiyorsunuz, ibadet etmiyorsunuz olurdu. Nunun düşmesiyle nehi hazır olduğunu anlamış olduk. Ee, bakın dunillah oldu önüne min geldiği için. Bu da zarf. Mesela Neml suresi yirmi dördüncü ayette geçiyor. Vecettuha, onu buldum ve kavmeha, kavmini buldum. Onu ve kavmini buldum. Yescudune lişşemsi, güneş için secde ediyorlar. Yani e, güneşe secde ederlerken onu ve kavmini buldum. Min dunillahi, Allah'tan başka. Yani Allah, dun altında manası var. Allah'ın aşağısında, Allah'ın Allah'ın katının altında olarak yapıyorlar bu işi. Yani en büyük, en yüce, en üstün Allah'ken e, bu şekilde e, güneşe secde ediyorlar. Evet, vahde var mesela. E, vahde. Bu da arkadaşlar vahdehu, vahdehuma, vahdehum. Mesela o tek başına, o ikisi tek başına, onlar tek başına, bir çekimi var kalamuhu gibi. Mesela bakın, hel teskünü vahdeke fil gurfe, odada tek başına mı oturuyorsun? Naam, eskünü vahdi. Evet, tek başıma oturuyorum. Vahdi çekimini e, kitabımızda var arkadaşlar ayrıca. Şimdi bazı kelimeler, çok önemli bir şey var. E, bazı kelimeler muzaf olunca e, tek başına gelirse damme üzeri mebni olarak geliyor. Evvelü mesela. Ama harfi cerden sonra gelince bakın e, muzaf olarak gelince bakın bu da değişik. Karatül kıssate, hikayeyi okudum min evveliha, evvelinden, başından. Hasbü mesela hasbünallah diyoruz değil mi? Yeter. Hasbünallah. E, değişik bakın. Hasbü yeter demek. Hasbüna bize yeter. Allahu Allah bize yeter. Tek başı mesela fe hasbü sadece manasında bir edat. Bakın hasbuke dersek sana yeter. Dinarun bir dinar yeter. Farklı.
Mesela fehasb olarak bazı edatları böylece ezberlemek, kelime ezberler gibi. Eğer böyle cümlenin sonunda gelirse sadece manası taşır. Ehastu minhu dinaran fehasb. Fehasb diye de durulur böyle sonunda. Ondan sadece bir dinar aldım. Şimdi bu kablü ba'dü çok önemli arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de çok görürsünüz. Ee, kablü ba'dü, bunun hakkında açıklamalar da var. Şimdi hadartü geldim. Min kabliküm sizden önce geldim. Şimdi harfi cerden sonra geldiği için e, önce sonra zarf bakın esre olarak geliyor. Ama eğer bakın muzaf durumunda görüyor musunuz? Esresini alıyor. Min kabliküm. Tek başına geliyorsa damme üzere mebni olarak geliyor. Kablu ve ba'dü. Bazı edatların durumu bu arkadaşlar. Lillahil emru. E, emir Allah'ındır, Allah'a aittir, Allah içindir. Min kablu önceden ve min ba'dü sonradan. Yani önce de sonra da emir Allah'ındır, Allah'a aittir. Şimdi min kablu harfi cerden sonra geldiği halde muzaf olmadığı zaman kablü ve ba'dü kelimeleri damme üzere mebni olarak gelmiş olur arkadaşlar. Bu edatların bu durumları Allah rızası için e, kabul edeceğiz. E, çok geçtikleri için zaten akılda kalıyor. Hiç de sorun teşkil etmiyor. Mesela e, soru kelimesi var. Eyyü. Ne demek? Hangisi demek. E, mesela diğer soru kelimeleri hiç değişmez. E, men hep mendir. Ma hep ma'dır. Ama eyyü murap, yani e, duruma göre değişen bir soru kelimesidir. Mesela e, faili soruyorsa eyyü veledin, hangi çocuk rakibel kitara, e, trene bindi. Faili sorduğu için eyyü diye geliyor. Ama mef'ulü soruyorsa üstün olarak bak eyye kıtarin, hangi trene rakipte bindin. Harfi cerden sonra gerisi esre geliyor. Fi eyyi kıtarin celesti, hangi trende oturdun? Görüyor musunuz arkadaşlar? Eyyü, eyye, eyyi diğer soru kelimelerinden farklı olarak eyyü duruma göre harekesi e, değişiyor. Bunu da önemine binaen söylemek istedik. Bugünkü ders burada sona erdi. E, bir sonraki derste e, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çok değerli arkadaşlar.